Gayet iyi drop'u. Gayet iyi. O yirmi tane taşla girdi. yirmi yedi tane boost var. Çiçek. Ben oynamıyorum. Onları buy sat ne kadar çıkar bilmem ama sokak sokakta hayvanlara mama al isterim. Vay amına koyayım. Köpeklere mama alacaktım ben. Sana helal olsun lan. Sana sana var ya, sana harbiden helal olsun sucuk adam. Seni seni kanalımda V I P Business'a kutsamak benim için şereftir abi. Teracım şu V I P'ni ver, benim canımı sıkma. V I P değer yok. Sana daha sonra V I P atarız. Vallahi helal olsun. Duygulandırdın lan beni. Ne kadar çıkıyor? Hemen bir hesap yapalım. Ee, buya atacağız bunları. Şalleri kıracağız. Oradan gelen droplarla kaç para e, sokak hayvanlarına mama alacağız. Bakalım hemen abi bir saniye. Çok kral bir hareket ettim valla. Seni tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. Buradaymış. Tamam. Mahkum. Şu parayı atayım da karışmasın. D S'yi satma, alırım sel fiyatından diyor. Gel çabuk şeye. Oyuna gir. yirmi yedi. elli dokuz M buradan boostlardan geldi. Weapon Enchant. yirmi üç buraya. otuz da buraya. altmış altı. <clears throat> Berke'den de Fırtına'ya abonelik hediyesi geliyor. Teşekkür ederiz. V I P'ye atamadım. V I P'de yerim yokmuş. Bakacağım şimdi V I P slotlarına.
Hı, tamam. Şimdi ekleyebilirim. Sinan, Instagram'dan takip ediyorum seni. Biliyorum hayvan bek hayvan bekliyorsun. Ondan böyle bir şey yapmak istedim diyor. Vallahi duygulandırdın bizi be moruk. Helal olsun. Besliyorum. Ee, ben her zaman arabada böyle on kiloluk mama bulunduruyorum. Ee, o mamalardan alacağım. Daha önce sağ olsun Şerif de iki çuval mama aldırmıştı. Arabada mama kalmamıştı. Mama alacağım direkt. Ama ondan hesap yapıyorum işte. Ne kadarlık bir mama alacağız, kaç paralık alacağız, onu hesaplayalım. Burada da görsün izleyenler. Ben de üstüne ekleyeceğim bu arada. Vallahi bu güzel duyarlı davranış için teşekkür ederiz abi. İki tane refinet attı. Bir de dekorat atsan. Oh, dört tane daha refinet, dört tane daha refinet attı abi. Bunlar ne kadar bilmiyorum destanda ama para ediyordur bunlar da. Şu kalanları da kıralım. Bir de beş tane şey atsa chat, dekorat atsa çok tatlı olmaz mı? Evet, hadi bakalım. Bir de bir de dekorat aldık mı çiçek gibi olur burası. Advanced attı. Gram yürük. Yerimiz doldu.
Lan dansöze para mı yapıştırıyorsun sen çakal? Al şunu adam gibi bir zarfa koy, bir şey yap. Ayıptır.
Sinan, sokak hayvanlarına benim de bir desteğim olsun istiyorum, lütfen kabul et, hesapta bu kadar vardı.
Hayda.
Lan dansöze para mı yapıştırıyorsun sen çakal? Al şunu adam gibi bir zarfa koy, bir şey yap. Ayıptır.
Sino, benden de bir otuz liralık bir şey alıver, ben dükkanın önündeki kedi köpekleri besliyorum, sen de sizin oradakileri besle.
Oho, ne yapıyorsunuz lan? Abo, Ferhat elli üç lira sokak hayvanları için bağış yaptı. Lütfen kabul ediyor. Teşekkür ederiz. Kesene bereket. Ee, Berke otuz lira bağış yaptı. Benden de bir otuz lira diyor. Abi nasıl bir şey başlattığını gördün mü fırtına? Kombineyi kaptın. <laughs> Vallahi kombineyi kaptın kankam. Ben bar açayım da çok fazla mama alamam. Bar açsak gerçekten net dolar bu arada, donate bar açsak. Aleykümselam. Ağaç atak S C'leri bana sat buydan dedin ama ben sattım onları abi.
Yayının sonunda bir şey rica edebilir miyim? Huruntining var. Pazara üflesen olur mu? Abi pazara sattığım item var zaten. Dur onu yayından sonra konuşalım, olur mu? Şu refinetleri bir atalım. Ne kadar ediyormuş bir bakalım bunlar. T yüz yetmiş K. Abi ben bunları buraya atmam ya. Yazık günah. dört yüz elliden koyuyorlar. <clears throat> yüz elli olsa ne yapıyor? üç, altı, yedi buçuk mu yapıyor? Yo, üç, altı, dokuz yapıyor. bir M koyalım biz buraya. Kasadan. Bu ya atılır mı ya? üç yüz K fark var. Göndert. Başka satacağımız ne var? Şunu üfleyelim. altmış yedi M var burada.
Lan dansöze para mı yapıştırıyorsun sen çakal? Al şunu adam gibi bir zarfa koy, bir şey yap.
üç yüz yetmiş üç.
Ayıptır.
Bizim de korbada tuzumuz olsun, şimdiden eline emeğine sağlık.
Ya chat ne yapıyor? Vallahi duygulandırdınız beni. Amık chat'i ne yapıyorsunuz ya? Eroslayer'da yüz lira bağış yapmış sokak hayvanlarına. Ee, mama bağışı yapmış.
Lan dansöze para mı yapıştırıyorsun sen çakal? Al şunu adam gibi bir zarfa koy, bir şey yap.
<laughs>
Ayıptır.
Hayvanlara feda olsun.
Ee, Ginger Knowles yirmi lira bağış yapmış. Ee, abi iyi güzel bağış atıyorsunuz da ben daha önceden böyle bir ee, mama bağışı yapıp barınağa gidip mamaları teslim etmiştim. Ee, yaklaşık bir on çuval falan, yani yüz kilo falan mama almıştık. Da ben bu kadar mamayı nereye koyacağım? Bağış atıyorsunuz da ne yapacağım? YouTube'da içerik olur.
Lan dansöze para mı yapıştırıyorsun sen çakal?
Video yapsana.
Al şunu adam gibi bir zarfa koy, bir şey yap. Ayıptır.
Bende de bu kadar var mı?
Durun bir dakika, bar açacağım ya. Oyundan getirmiş abi Abu. Ee, yetmiş yedi M oldu oyunda. Ben de bunun üstünü tamamlayayım. Bir G B diyelim biz buna. Ee, teşekkür ederim. Ben valla oğlum ne kadar ağlayacağım şimdi amık chat'i. Bar açacağım da bakın o barı açtıktan sonra şu mama parasını nereye şey yapacağız onu da konuşalım bir dakika. Ne kadarlık bir bar açayım?
Lan dansöze para mı yapıştırıyorsun sen çakal? Al şunu adam gibi bir zarfa koy, bir şey yap. Ayıptır.
B Y N'oda bu varmış, damlasın bizden de.
Abi bir anda yayın ne oldu böyle ya? Nereye, nereye seyrildik bir anda? iki K yuh. Oha, oyundan bir G B getirdi Sorwinner.
Lan dansöze para mı yapıştırıyorsun sen çakal? Al şunu adam gibi bir zarfa koy, bir şey yap. Ayıptır.
Gülüm eğer mamaya bunca para çoksa senin cebine, eğer mama alınacaksa lütfen bu da mamaya gitsin, öpüyorum.
Yok, ben bu parayı istemiyorum. Ben bu parayı istemiyorum. Bu paranın hepsiyle mama alırız da. E, nerede şey yapacağım? Benim gittiğim on tane yirmi tane köpek var besledim. Ben iki çuval mama alıyorum. Bir ay gidiyor abi bana. Ondan diyorum yani bu mamaları alıp bir barınağa falan e, verebilirim. Anlatabiliyor muyum? O zaman bir donate bar açıyorum. End goal. Mama bağışı diyelim. iki K dediler. iki K açtım. Start. Ya bir anda, bir anda ne oldu böyle? Bir, bir şey anlamadım ya. Ekledim abi. Donate bar. Şimdi barınağa verme sakın diyorlar. Na, nasıl bir şey yapabiliriz abi? Kumar potu bağışları karışmayacak. Şimdi bu gelen önce bir parayı bir hesaplayalım. Oyundaki para bir dursun. Zaten o üstümde. Zaten o üstümde. Ee, bir dakika. Şu mama için gelen bağışları bir hesaplayacağım. otuz lira bir gelmiş. beş lira gelmiş. üç lira gelmiş. Ginger yirmi lira göndermiş. Eros yüz lira göndermiş. Berke otuz lira atmış. Ferhat elli üç lira atmış. Abi şu anda iki yüz kırk bir lira e, nakit gönderdiğiniz bağışlar var. E, yüz yetmiş yedi M'de oyunun içerisinden gelen para var ve o az önceki arkadaşın parasıyla birlikte yüz yetmiş yedi M'de oyunda var. Ben daha önceden bu e, neredeydi orası ya? Emek tarafında bir barınak vardı büyük. Belediyenin barınağı. Oraya götürüp vermiştim on çuval mama. Bursa'da oturuyorum. üç M daha getirdi Abu. <clears throat> Ama bunu göstermemiz lazım ya. Yani şöyle göstermemiz lazım. Parayı aldık. Hani nereden ne kadarlık mama aldık, nereye verdik.
Lan dansöze para mı yapıştırıyorsun sen çakal? Al şunu adam gibi bir zarfa koy, bir şey yap.
Bunu göstermemiz lazım çünkü ee,
Ayıptır.
İnsanları tanıdığımdan beri hayvanları severim.
carçurt yapabilir insanlar.
Bu arada amık çeti adamdır.
Vallahi chat, ee, bugün chatimle harbiden gurur duydum. Moneta otuz lira bağış yapmış. Mama bağışını ee, otuz lira ilavede bulunmuş. Teşekkür ederiz. Kesene bereket. Camı açacaktım. Şeye, şeye gidiyorum. Işığı açmaya gidiyorum ya.
Bir anda bir şey yetti yani. Hani birisinin bir hareketi yetti. Baksana bütün chat seferber oldu abi iki dakikada. Ben bunun videosunu YouTube'a atarım bu arada. Are you with me? sekiz yüz bit yapmış. Abi çok teşekkür ediyorum.
Lan dansöze para mı yapıştırıyorsun sen çakal?
Kesene bereket.
Al şunu adam gibi bir zarfa koy, bir şey yap. Ayıptır.
Benden de bu kadar, ormanda köpekler dolu, yarısını da oraya verirsin.
Ya ben dediğim gibi bakın e, ortalama iki çuval mama alıyorum ayda on kiloluktan. iki çuval yetiyor bana, bir ay götürüp veriyorum. E, bu kadar büyük bir paraya ben alıp eve koysam olmaz.
Lan dansöze para mı yapıştırıyorsun sen çakal?
Anladın mı? Bir yere bir yere vermemiz lazım.
Al şunu adam gibi bir zarfa koy, bir şey yap. Ayıptır.
Başkan benden de bir on çalışır.
O
Yalnız köpekler baya doyacak bununla, güvercinlere bir paket bulgur falan alırsın, gülen surat.
<laughs> Cengesel on lira bağış yapmış. Kaoscan on lira bağış yaptı. Ee, teşekkür ederiz. Şu anda iki yüz kırk bir lira burada var. Bağış barında da abi elli lira para toplanmış. Oyunun içerisinde de yüz seksen M şu an para var. Ünlem donate abi. Şey ünlem bağış komutlarımız bunlar. Buradan bağış gönderebilirsiniz. Peki senin hayvan besleme buluşması yapman yok mu bu parayla? Bursa'da kimler var burada? Aynen beş yüz, beş yüz lira civarında şu an bir para var arkadaşlar. Valla bana uyar. Bana uyar. Ben böyle güzel bir şeye e, dahil olmak isterim.
Lan dansöze para mı yapıştırıyorsun sen çakal? Al şunu adam gibi bir zarfa koy, bir şey yap. Ayıptır.
Biz boşuna mı Sinan'ı seviyoruz, boşuna mı moduyuz, boşuna mı uğraşıyoruz, şu chat'in güzelliğine bak, bir yıldır takip ediyorum, hayatımda bu kadar kral bir adamı az tanımışımdır, seviliyorsun Sino, her hareketin birbirinden güzel.
Ya estağfurullah, estağfurullah. Şımarıyorum bak. Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ederim. Abi valla bunun için ee, bunun için az önceki arkadaşa teşekkür etmemiz lazım. Fırtınaya. Yemin ediyorum adam Niki gibi fırtına gibi esti bir anda chat'teki bütün mevzuyu aldı, çevirdi. Ee, teşekkür ederiz.
Lan dansöze para mı yapıştırıyorsun sen çakal? Al şunu adam gibi bir zarfa koy, bir şey yap. Ayıptır.
Çekilişten kazanmıştım, hayvanlarımızın aç kalmaması ihtiyacımdan daha değerli.
Vay be.
Lan dansöze para mı yapıştırıyorsun sen çakal?
Panda Ha- <laughs>
Al şunu adam gibi bir zarfa koy, bir şey yap. Ayıptır.
B I Z I M D E C O R B A D A tuzumuz olsun D E M I I.
Pandaman on beş lira bağış yapmış. Çekilişten kazanmıştım. Hayvanlarımızın aç kalması ihtiyacımdan daha değerli diyor. Aç kalmaması pardon. Teşekkür ederiz. Şerif de yüz lira bağış yapmış. Bizim de çorbada tuzumuz olsun demiş. Kankacığım çok teşekkür ederim. Ee, ünlem donate e, linklerinden e, bağış yapabilirsiniz abi.
Şu anda yüz altmış yedi lira ee, barda toplanmış. iki yüz kırk bir lira burada toplandı. yüz seksen M'de oyunda var. Zaten ne kadar olursa o kadar göndeririz. İlla dolduracağız diye bir şey yok. <clears throat> Vallahi teşekkür ederim katılan herkese. Her, herkesin kesesine bereket. Allah kabul etsin. Ee, dediğim gibi bunun YouTube'a videosunu yapacağım. Gayet şeffaf bir şekilde. Ee, hani nereye gittiğine emin olabilirsiniz. Kist ameliyatı, <laughs> öyle bir şeyler bizde olmaz, rahat. Daha önceden yapmıştık dediğim gibi. Daha önceden mama bağışı yapmıştık. Hatta soruluyordu açsana açsana diye. Ee, bunlarla da alırız. Kalan kısmıyla da dediğim gibi bir hayvan barınağına ya da ne bileyim ee, bir yere bağışlarız yani bu parayı. Bağış barını kilitledik abi resmen ya. Vallahi chat Allah kabul etsin. Teşekkür ederim. Bir anda böyle ee, şey olması çok gurur verici. İnsanların bir anda böyle hani bir kıvılcımla şey yapması çok gurur verici. Aynen Instagram'dan takip edin lütfen. Ee, bu konuda storyler atarım. Tabi tabi o arşiv bölümüne değil de o şeyle yapıyoruz ya. Yayını kaydet muhabbeti gibi ekleniyor ya be. Dur bakayım P C'den görünüyor mu? Bak bir saniye. Şurada mı videolar? Aynen. Ya ben zaten hani dediğim gibi besleme yapıyordum. Bak bu olay mesela yirmi Ocak'ta atmışım bunu. Ben böyle alıyorum abi. İki tane onluk bir ay gidiyor aşağı yukarı.
Oy. Gel dur. Ay.
Kışın daha sıkıntı oluyor. Kışın özellikle e, hani mama götürmek daha iyi çünkü hayvanlar kışın bulamıyor abi.
Dur.
Şşş. Şşş. Burada bir sürü böyle köpek var. Ya sadece böyle şeylerde e, değil de ya arabanız falan varsa alın bagajına bir beş kiloluk bir on kiloluk mama koyun bir kenarına. Gittiğiniz yerde illa köpek bir şey denk geliyor. Dökersiniz abi. Pize gidiyoruz mesela biz. Bir yandan bira takılıyoruz. üç beş tane köpek geliyor yanımıza. Döküveriyoruz, hayvanlar yiyor. Sevaptır abi.
Aynen. Aynen. Valla tekrar tekrar teşekkür ederim. Ee, herkesin kesesine bereket. Mama bağış barında yüz altmış yedi lira var gördüğünüz gibi. Ee, iki yüz kırk bir lira buradan toplandı. Direkt gelenler. Hani bağış barını açmadan önce gelenler. yüz seksen M'de oyundan var. Ee, burada nereden baksan beş yüzü geçik bir para var. beş yüzü çok rahat geçik bir para var abi. Pi izlenirken sevap kazan. <laughs>
Lan dansöze para mı yapıştırıyorsun sen çakal? Al şunu adam gibi bir zarfa koy, bir şey yap.
Hala gelmeye devam ediyor.
Ayıptır.
Onların karnı duysun, ağızları var dilleri yok, sessiz sedasız yemek bekliyorlar, helali hoş olsun Sinan'ım.
Aynen öyle. Eyvallah. Kesene bereket. Ferhat'cığım elli lira bağış yapmış. Sağ olasın. Kesene bereket canım benim. Teşekkür ederiz. Yok. Ee, ne demem? Ben de ben de yani ben arabamda bulunduruyorum. Ee, gittiğim yerlerde mesela pikniğe gidersin, piyize gidersin. İlla denk geliyor hayvan. Döküyorsun. Arabanız varsa dediğim gibi bakın e, alın bir çuval mama. Bir çuval değil ya, on kiloluk al. beş kiloluk al, anladın mı? Arabanda yer yoktur. Bir tane al poşete koy, arabanın bir kıyısına kenarsına koy. Denk geldiği yerde verirsin. Ama arabanızdan mamayı eksik etmeyin. Arabanızda her daim kedi köpek maması bulunsun yani. <clears throat> Pikniğe gidersiniz, sağa sola gezmeye gidersiniz. Balıkesir videosunda da bak orada da göstermiştim. Hani teşvik etmeye çalışıyorum böyle mevzularda ben. Dur. Ee, Sinan İmam Balıkesir. Bahadır'ın düğününe gitmiştim ya, orada hem gezi videosu çektiğimde. Şuralarda bir yerlerde olması lazım ya. Heh bak.
Kontrol edin, eksikmiş yani. Başlasın. Yolda böyle iki tanesi.
Bak.
Felaket rüzgar var ama ee, şimdi yolda böyle iki tane arkadaşa rastladım. Arabada
Bak benim arkada her zaman böyle bir çuval bulunur abi. İki çuval.
hazırlıklıyım her zaman onlar için.
İki çuval koymayın. Bir çuval yeter. İki çuval da koymayın.
Şimdi onları besleyeceğim.
Kıllatmayın. Dökersin. Yürür gidersin. Bu kadar. Bulundurun yani dediğim gibi araçlarınızda falan. Aleykümselam. Aleykümselam. Teşekkür ederiz canım benim. Hoş geldin. Ne o lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum amına? Kıyamet koptu dışarıda. Azan var acaba?
İnşallah. Efendim canım. Gem bitti mi? Bitti. Yani otomatikman <laughs> gemden bir şey kalmadı.
Lan dansöze para mı yapıştırıyorsun sen çakal?
Zaten açmayacaktım.
Al şunu adam gibi bir zarfa koy, bir şey yap.
Pot.
Ayıptır.
Çorbada tuzumuz olsun.
Anıl Altaş yirmi beş lira bağış yapmış. O da çorbada tuzumuz olsun diyor. Eyvallah, teşekkür ederiz. Kesene bereket. Allah kabul etsin. <clears throat> Şurayı düz iki G B diyelim biz hatta. yüz seksen M değil de iki G B diyelim oraya. Ee, Destan'da G B ne kadardı? Yayın gerçekten çok güzel oldu ya. Vallahi sayende teşekkür ederiz. Bir anda yani senin bir hareketinle herkes elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştı. doksan beş liraymış abi. doksan beş çarpı iki. yüz doksan burada var. Tamam mı? Şurada ne kadar vardı? iki yüz kırk bir burada var. dört yüz otuz bir. Donate bar'da ne kadar var? iki yüz kırk iki de orada var. altı yüz yetmiş üç lira toplamışız abi. on dakikada on dakikada altı yüz yetmiş üç lira toplamışız. Herkesin kesesine bereket.
Evet arkadaşlar, gönderilen mamaları, şey mama bağışlarını, e, mamalarımızı aldık. Burada üç çuval mama var. on beşer kiloluk. E, Trendyol'dan verdim bunların siparişini. Fiyatı en uygun olan mamalar bunlar yani en fazla bunlardan alabiliyorduk. kırk beş kilo gibi bir mama aldık. Şimdi e, bunların iki tanesini arabaya koyacağım. Yani iki tanesini bir babamın arabasına, bir de kendi arabama koyacağım. E, geri kalan bir çuvalı da burada dağıtırım diye düşünüyorum. Hani uzun bir süre zaten mama bağışı yapmayız çünkü e, benim de dağıtabileceğim şeyin bir sınırı var. E, bunlar nereden baksam bana bir üç ay falan gider. üç ayda falan anca dağıtırım ben bunların hepsini. E, herkesin bağışını Allah kabul etsin. Teşekkür ederim herkese.
Siz de lütfen aracınızda, yani illa böyle bir mama bağışı olsun bir şey olsun diye beklemeyin. Arabanız varsa ya da ne bileyim okula gidersiniz, işe gidersiniz, bir çantanız varsa ufak böyle bir poşet, bir narin mamaydı, işte ne bileyim böyle hayvanların yiyebileceği bir şeylerdi. Onlardan bulundurursunuz ki bunlar kuru mama biliyorsunuz, hani akmaz, kokmaz, hani dökülmez. Ya dökülse de bir şey olmaz yani. Ya böyle kuru mamalardan alın koyun. Siz de dağıtın gittiğiniz yerlerde falan, e, verin hayvanlara. E, bu bağışlar için de herkese çok teşekkür ederim. Herkesin e, kesesine bereket. Allah kabul etsin. Bu video bu kadardı. Böyle güzel bir şeye de vesile olduğum için mutluyum. Sağ olun, var olun. Eyvallah. Allah'a emanet. Şimdi bunlar şeymiş beyler, böyle cırt cırtlıymış. İyi oldu bak, bayatlamaması için. Bunları kapatacağım. Şöyle iki tane poşet yaptım, iki tane arabaya koymaya. Ee, yaklaşık beş kilo kadar var bu. Bu da aynı şekilde. Bittikçe artık buradan böyle gelip e, takviye <laughs> alacağız. Bunları da yukarı çıkartacağım şuraya üst tarafa. Şimdi gideyim bir göstereyim size. Normalde çıkmayacaktım dışarı ama bir gideyim göstereyim size besleme yaparken de siz de görün. Pislik, bir de salyalar akıyor şuna. Lan. Bak. Yavaş yavaş. Ağzımın içine gireceksin lan. Yavaş. Şuna bak. Sevimsiz. Lan. Bir tane daha koyayım mı? Yavaş yavaş. Hı. Yeter oğlum. Ülkeyi mi yiyeceksin lan? Tipe bak. Gel. Bak bakayım. Hüyt. <laughs> Öküz gibi aynı. Burada da üç tane var. Gel. Koş lan. Ah. Ah. Kafam vurdum. Lan üstüme çıkacaksın. Emine koy, bok mu var arabanın tekerleğini işiyorsun köpek? Hı? Bak gitti ta orayı işedi. Seni burnunu burnunu ısıracağım, bu burnunu. Bu burnunu ısıracağım. Buradakiler bayağı acıkmışlar. Hey! Kavga etmeyin lan. Hey! Gebertirim. Gel sana burada vereyim, dur. Gel gel. Oğlum torbaya dadanma. Serseri. Torbaya dadanma. Hey hey. Üş. Lan oğlum önünden ya lan. Yürü lan. Bak hem orayı şey yapıyor hem orayı şey yapıyor, görün mü? Hey hey. Bu ne lan? He? Bu ne oğlum? Lan Allah ce lan Allah cezanı vermesin. Bu ne? Ulan dudağını alacağım, bu dudağını. Hı? Bu ne? Kara köpek. Bak şurada. Gel.
Ha bu da chat bugünlük sondur abi. Benden bu kadar.